Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, konumuz İdgam bila gunne. İdgam me'al gunne konusunu işlemiştik önceki dersimizde. Oradan idgamın ne olduğunu biliyorsunuz zaten. İdgam birleştirmek demektir. Orada orada me'al gunne değil, şimdi bila gunne olacak tecvidimizin adı. Bu tecvidi yapmak için hani isminden de e, anlaşıldığı üzere bunlar birbirine çok yakın tecvidler. Uygulama noktasında hani başlıkları birbirine yakın, benzer olduğu gibi uygulama noktasında birbirine benzer yakınlıkları var. Sadece bir fark var. Onu da sonunda belirteceğiz. Aynı meal gunnedeki gibi bu tecvidi yapabilmek için tenvin ve nun-u sakine önce bir ihtiyacımız var. Bunları bilmemiz lazım. Tenvin iki üstün, iki esre, iki ötreye deniliyordu. Hatırlayalım. Nun-u sakin ise cezimli nuna verilen isimdi. Bunu da hatırlayalım. İşte tenvin veya nun-u sakinden sonra şu iki harf, lem ve ra harflerinden birisi gelirse idgam yapılır. Bu harflere kısaca lav harfleri de denilir. Hatırlayalım, meal gunne dersimizde burada sadece yemnu harfleri vardı. Ye, mim, nun, vav. Tenvin veya nun-u sakinden sonra yemnu harflerinden birisi gelirse idgam yapılır demiştik. Burada tenvin veya nun-u sakinden sonra yemnu değil de ler harfi, lem, ra harflerinden birisi gelirse idgam yapılır dedik. Bakalım nasıl oluyormuş, şimdi ona bakalım. Şimdi eğer bu harfler nun-u sakinden sonra gelirse nasıl oluyormuş? İlk örneğimiz min rabbihim. Bakıyorum nunu sakin gelmiş mi? Evet, nunu sakin gelmiş. Ardından gelen harf ne? Ra harfi. Ra harfi benim bila gunnede bulunan ler harflerinden bir tanesi mi? Evet. O zaman yapacağım iş çok basit. Nunu kaldırıp ra'ya şedde veriyorum. Ra'ya şedde koyuyorum. Yani aynen şu sağ taraftaki hale getiriyorum. Nunu kaldırdım. Ra'ya şedde getirdim. Mirra. Mirra. Mir rabbihim. İkinci örneğe bakalım. Fe in lem tef'alü. Fe in lem tef'alü. Ne yapıyorum? Baktım nunu sakin var. Evet. Ardından bakalım lem ra harflerinden birisi gelmiş mi? Gelmiş. Bila gunne harflerinden lam gelmiş. O zaman ne yapıyorum? Nun kaldırıyorum, atıyorum. Lama bir şedde koyuyorum. Yani şöyle sağdaki hale dönüşmüş oldu. Fe illem oldu. Fe in lem idi. Nunu kaldırıp lama şedde koyduğum zaman şu hale dönüştü. Fe illem şekline dönüştü.
Gelelim şimdi bu harfler tenvinden sonra gelirse, yani lem ve ra harfleri tenvinden sonra gelirse ne oluyormuş? Bakalım örneğimize ne yazıyor? Gafurun Rahimün yazıyor. Burada da ne yapacağız? İki ötre gelmiş burada. İki ötreden birini atıyoruz. Sonraki ra'ya ise şedde koyuyoruz. Aynı şöyle sağdaki örnekte gibi. Ne yaptım? İki ötreden birini attım. Tek ötre kaldı. Gafuru oldu. Burada gafurun idi. Burada gafuru oldu. Sonra ne yapıyorum? Ra'yı şuraya bir şedde getiriyorum. Aynı buradaki gibi. Bu takdirde nasıl okunur artık? Rurra. Gafurur rahimun. İkinci örneğe bakalım. Hüden lil müttegine. Hüden lil müttegine yazıyor. Ama ben kural gereği ne yapıyorum? Bakıyorum ki tenvinden sonra lam gelmiş. Bila gunne harflerinden lam. İdgam yapabilmem için ne yapmam lazım? Şu iki üstünden birini atıyorum. Aynı şuradaki gibi oluyor. Hüden değil, hüde oluyor. Daha sonra ne yapıyorum? Lama da bir şedde koyuyorum. O da nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Haliyle nasıl okunur burası artık? Delli. Hüdellil müttegine. Bu şekilde dönüştürünce idgamı bila gunne yapmış oluyorum. Evet, şurada aşağıda bir not var. Notumuzda ne yazıyormuş? İdgamı bila gunnede meal gunnedeki gibi bir buçuk elif miktarı tutma yoktur. Hani nasıldı? İdgam meal gunnede şu lam yerinde mim olduğunu düşünelim. Yemnu harflerinden bir tanesi geldiği zaman mesela hüdem min, hüdem min diye tutuyordum. Bir buçuk elif miktar tutuyordum. Hüdem min diye. Ama bila gunne harflerinden bir tanesi gelirse bu tutma işi yoktur diyor. Hüdelli. Hemen idgam yapıp geçiyoruz. Hüdellil müttagin, hüdellil müttagin. Yani şöyle bir şey yok bila gunnede. Hüdellil diye böyle bir tutma işlemi yoktur. İdgam meal gunne ile idgam bila gunne arasındaki fark budur. En büyük fark budur. Bunu yaparsak, bu aradaki farkı yaparsak zaten geri kalan işlemler aynı, aynısını yapmış oluyoruz.